Merhaba. Biraz sohbet etmeye geldim aslında. Hayat çok değişik değil mi? Yani insanlara karşı söylediğimiz şeyler farklı. Bizim yaptığımız şeyler farklı. Bununla alakalı küçük bir şey anlatacağım size ve bugünkü videomuz böyle tatlı bir sohbet olsun istiyorum. Olay şu. Sabah daha sofrada kahvaltı yaparken yengeme dedim ki, yenge dedim, hani beş yıl sonra hatırlamayacağım bir şey için beş dakikadan fazla üzülme dedim. Ve belki beş gün sonra hatırlamayacağım bir şeyi bir saattir, iki saattir kafama takıyorum. İnsanlar böyle değil mi? Başka insanlara gerçekten mükemmel destekler veriyoruz. Onları mükemmel bir şekilde anlıyoruz, anlatıyoruz ve onlara mükemmel yollar gösteriyoruz. Ama iş kendimize gelince olaylar öyle işlemiyor. Söylediğimiz şey farklı, yaptığımız şey farklı, insanlara verdiğimiz değerler farklı. İşte o kadar e, ket vuruyoruz ki aslında kendimize. Kafamızdaki insan olabilsek, onun için önümüze çıkan engelleri aşabilsek aslında çok daha mutlu olacağız. O yüzden bugün kendinize şunu sorun. Ben beş yıl sonra hatırlamayacağım bir şey için neden bir saat bunu kafama takıyorum? Ya da beş yıl sonra görüşmeyeceğim ya da çok samimi kalmayacağım bir insan için bugün niye bu kadar üzülüyorum diye düşünün. Ve sonra şöyle yapın. Tamam. Bitti. Hiçbir sıkıntı yok. Mesela bu ses. Motor sesi. Pat pat sesi. Artık ne derseniz. beş yıl sonra hatırlamayacağım ama bu videoyu rahatsız ettiği için. Belki bu video çok o kadar wow izlenecek bir video değildi. beş yıl sonra belki hatırlayıp dönüp şöyle bir aa ne güzel konuşmuşum, aa ne güzel düşünüyormuşum, o günkü beni seviyorum diyeceğim bir dönemde şu sesi takacak mıyım acaba? Şu an editlerken mesela diyeceğim ki ya neden bu ses var falan. <laughs> Ama muhtemelen demeyeceğim çünkü bunu düşündüm. Yani aslında bir şeyleri düşünerek çözebiliriz. O kişi bana onu dedi diye ben öyle bir şey yapmadım ya da ben öyle bir insan değilim. Ama artık şunu fark ettim. beş yıl sonra hatırlamayacağım bir şey için beş dakika üzülmeyeceksem beş yıl sonra için bugün kendime şunu yapacağım. Yeri geldiğinde ikiyüzlü olmak, yeri geldiğinde bencil olmak doğru. Bir insan sizin fikirlerinize saygı duymuyorsa ya da sizin fikirlerinizi, sizin davranışlarınızı hoşlanmayacağınız kalıplar içine sokuyorsa o insan için şunu düşünün.
Tamam, buna karşı iki yüzlü olabilirim. Deyin ki ne diyor? Aa evet haklısın haklısın. Aha, doğru doğru. Doğru diyorsun, doğru diyorsun. Tamam, sıvazla omzunu geç. Bilmiyorum, bazen iki yüzlü olmak da gerekiyormuş gibi hissediyorum. İki yüzlü olmak her zaman kötü müdür? Yani kendinizi koruyabiliyorsanız bence hiçbir duygu kötü değil, yani hiçbir hareket kötü değil. Çünkü kendinizi korumadığınız zaman yarın kendinize verdiğiniz zararı çevrenize vermeye başlayacaksınız. Kendinizi sevin, kendinize değer verin ve kendinize değer verdiğiniz için aslında karşınızdaki insanları bir tık ikiyüzlülük yapın. Çünkü onları kırmak size bu sefer daha fazla düşündürecek. beş yıl sonra hatırlamayacağınız bir şey için beş dakikadan fazla üzülmenize sebep olacak. Ama ona he he deyip geçtiğiniz zaman belki böyle hissetmeyeceksiniz. Reaksiyon gösterdiğim bazı şeylerde evet bunu söylememeliydim diyorum. O yüzden artık her şeye beni ilgilendirdiği raddede karışma kararı aldım. Hayatı sevmek, kendini sevmekle başlar. Ben bugün kendimi seviyorum. Siz de kendinizi sevin. Ve bugün kafanıza takılan o şey her neyse salın. Salın gitsin. Ne kaybedeceksiniz ki? Bu güzel videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Çünkü burası benim dijital günlüğüm. Ve hislerimi aktaramıyorsam bir anlamı yok. Hislerimi aktardım. Kendimi rahatlattım. Şimdi kalan işlerimi yapmaya gidiyorum. Çünkü ajandamda bir sürü iş bekliyor. Görüşmek üzere. İyi günler.